Bunu yaparken çoğunluk şunu yapabiliyor. Ya hocam çok izliyorum da dediklerinizi yapamıyorum ama izliyorum. Söyledikleriniz bana uymuyor ama izliyorum. O insana da tutup niye yapmadın demiyorum şimdi.
Hmm.
Benim sorumluluğum değil ki o.
Aynen, ilacı eczaneden aldın ama bir kullan kardeşim değil mi yani?
Aynen öyle.
Konsolun üstünde durunca şifalanmıyorsun.
Şunu yapmam ama şunu yapmam hiçbir zaman. Mesela gerçekten boşanma vakasıyla gelen birine evet sen boşan, bırak bu adamı, bırak bu kadını demedim hiç. Hayatımda hiç demedim.
Hmm.
Bu bence doğru bir yöntem değil. Çünkü o insan şu anlamda doğru değil. Ahlaki açıdan konuşmuyorum. O insanın kendine yürüme yolculuğu bu değil. Yani senin ona şunu yap bunu yap demen o insanın tekamülüne zarar verir.
Hı hı.
Şunu yaparım ama gel konuşalım. Bu evliliğin sana artı ve zararlarını, sende yarattığı hisleri bir konuşalım. Karar sende. Onun muhasebesini yapmasını sağlarım. Ama o karar verecek kişi yine o insan yani. Ben onun tekamülüne giremem.
Şimdi bu erkeklerin yatırım yaptığı kadınlar meselesine de bir gelmek istiyorum.
Evet.
Para harcadıkları kadınlardan zor mu vazgeçiyorlar?
Tabii yatırım yaptığı kadına bağlanır. Aynen öyle. Para değil sadece, zaman, birlikte gezmek, birlikte anı biriktirmek, birlikte olmak, çok daha fazla vakit geçirdiği kadına erkek.
Ya. Ama çok paraya da indirgenmiş bir durumda konuşuluyor şu an.
Maalesef maddiyata indirgendi ama ben sadece onu kastetmiyorum, açık ve net söyleyeyim.
Evet.
Bir erkek ne kadar zaman, enerji veriyorsa bir kadına o kadar bağlanır.
Hı hı.
Bir kadın ne kadar çok talepte bulunuyorsa bir erkeğe o kadar bağlar.
Allah Allah, gerçekten mi?
Yani sadece maddi talep değil, biraz önce de söyledim. Fikir almak, düşünce almak. Ya bana şu konuda yön... Bak mesela bir erkeği çok yükseltecek cümleyi söyleyeyim Cansu.
Ya işte.
Bana şu konuda bir yön verebilir misin? Sana ihtiyacım var. Bitti. Üçüncü cümle yok. İki cümle. Cansu bunu söyleyecek çok az kadın var.